Var mı bir sıkıntı?
Hiçbir problem yok. Aynen her şey Ahmet Hoca'nın söylemiş olduğu gibi gelişiyor. Hiçbir farklı bir şey görmüyorsunuz.
Hı hı.
Korkulacak bir şey yok. Uyudun, uyandın, bu kadar.
Kaç kilo vermiş oluyoruz?
altmış beş.
altmış beş kilo. Tebrikler, alkışlar.
Sağ olun.
Şahane.
Hayatımda her şey değişti. Hani ben de kendimi tanıyamıyorum, insanlar da beni tanıyamıyor.
Uyku? Aynen.
Evet ve halimden çok memnunum.
Yurt dışında olduğu için son toplantıya girememişsin ama Telegram'a bakıyor musun?
Doğru. Telegram'a bakıyorum ama şey, toplantılarımız Zoom'da ya.
Hı.
Orada şey durum var. Yani yasak, her şey yasak.
Dubai'de Zoom yasak diyorsun.
Ama bir çaresine bakacağım.
Mutlaka Telegram'a gir. Senin gibi kontrolde, toplantı, Telegram, bu tür aktiviteler içerisinde olan ve yeni bir ideoloji geliştirebildiğimiz hastalarda iki ila beşinci yıl çok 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 rahat geçiyor ve geri kilo almıyorlar.
Her şey aslında en başında ne anlattıysanız süreçte aynısını görüyorum. Başka hiçbir şey karşıma çıkmıyor işin açıkçası.
Aynaya baktığın zaman eski fotoğraflarla karşılaştır.
O, onu yapıyorum zaten. İlk günün videosu vardı. Arada sırada YouTube'da açıyorum ve bir de kendime şimdiki şeyimi, videomu çekiyorum.
Aynen. Bravo. Aynen.
Ben kimmişim o zaman?
Aynen.
Yani
Değil mi?
görenler de şey yapıyorlar. Yani herkes ikinci kez bana hayatımı geri verdi.
Ameliyat neyi sağladı sence?
Her şeyden önce. Tamam sağlığım vesaire ama bu sadece şey anlamında değil. Yani işte diyabetik vesaire şudur budur değil.
Hı hı.
Psikolojimi sıfırladı işin açıkçası.
Hı.
Ben dışarı çıkmak istemiyordum o kiloyla.
Hı.
Arkadaşlarım bir yere gideceği zaman siz gidin ben evdeyim, şey dönüşte bana uğrarsınız diyordum.
Hı.
Şu an ben insanlara diyorum hadi nereye gidiyoruz şeklinde.
<laughs>
Tabii özgüven geliyor, hareket geliyor, aktiviteniz artıyor, aktivite yapma isteğiniz artıyor. on sekiz yaşındaki hani Cenker'e bir noktada şey yaptım, resetledim yani o tarafa doğru bir yolculuk başladı adım adım. Her, yani her bir kilo verişimde bir parça daha hareketim artıyor, yaşam tarzım değişiyor. Ben çok mutluyum.
Ben de sizleri böyle görünce çok mutlu oluyorum. Mutlu olduğum en önemli şey de işte takipte kalman, Telegram'da kalman, kontrolün düzenli gelmiş olman.
Her şey sayenizde hocam.
Çok sağ ol.
Çok teşekkür ederim.
Çok sağ ol. Estağfurullah.